Eğik asimptotları bulabilmek için fonksiyonun limitini alalım. Bu fonksiyonun limiti aynı zamanda x karenin katsayısının kökü iki çarpı mutlak değer içerisinde x artı x'in katsayısı olan eksi dördün x karenin katsayısı olan dördün iki katına bölümüdür. Buradan limit x artı eksi sonsuza giderken iki çarpı mutlak değer içerisinde x eksi bir bölü iki bulunur. Burada x artı sonsuza giderken x eksi bir bölü iki aynen dışarı çıkacak. Y eşittir iki çarpı x eksi bir bölü iki. Buradan da iki x eksi bir doğrusu oluşacaktır. X eksi sonsuza giderken ise x eksi bir bölü iki negatif olacağından dışarı çıkarken eksiyle çarpılacak. Eksi x artı bir bölü iki. Buradan da y eşittir eksi iki x artı bir doğrusu bulunacaktır. Cevap şıkları incelendiğinde C seçeneğindeki y eşittir bir eksi iki x eğik asimptotlarımızdan biridir. Cevabımız C seçeneği olacaktır.